Merhaba arkadaşlar, yeni bir haftayla EnOn kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzun konusu Oppenheimer filmi hakkında 10 bilgi. Gündemde olan ve herkesin konuştuğu bu filmin 10 dikkat çekici bilgisini sizlerle paylaşıyoruz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. 10 numara. Oppenheimer biyografisi olan American Prometheus kitabını önemli bir esin kaynağı olarak kullanan film, Yunan mitolojisinde insanlığa ateşi verdiği için cezalandırılan Titan Prometheus'u anlatan bir anlatıyla başlıyor. Tıpkı Prometheus'un insanlara ateşi verdiği gibi Oppenheimer da insanlara nükleer ateşi vermesiyle biliniyor. Peki Oppenheimer böylesine güçlü, hatta tek bir tuşla dünyayı yok edebilecek bir silah yapımında çalışırken neyi hedefliyordu? Filmde bu sorular tekrar tekrar sorulurken böylesine güçlü bir silahın getirdiği sorumlulukları, modern insanın hızla gelişen teknolojiye ve değişen dünyaya ayak uydurmaya çalışırken karşılaştığı zorlukları, dönemin siyasi sorunlarını Oppenheimer'ın zihninden görüyoruz. 9 numara. Hem renkli hem de siyah beyaz sahneler bulunan filmde, renkli sahnelerin Oppenheimer'ın gözünden, siyah beyaz sahnelerin ise Lewis Strauss'un gözünden anlatıldığını bilerek izlemek, olay örgüsüne konsantre olmayı biraz daha kolaylaştırsa da Oppenheimer'ın anlaşılması için kesinlikle birkaç kez izlenmesi gereken bir film. 8 numara. Christopher Nolan geçmişte çektiği filmlerde olduğu gibi yine olabildiğince gerçekçi ve yüksek kalite bir deneyim sunmak istediği için Oppenheimer IMAX kameralarla çekildi. Her bir detayı olabildiğince ayrıntılı yakalamayı başaran IMAX kameralarla çekilen görüntülerin her bir pikseli oldukça fazla yer kapladığından Oppenheimer IMAX baskısı toplamda 17.7 kilometre uzunluğunda ve 272 kilogram ağırlığına sahip. 7 numara. Bilgisayar destekli görüntülerden hoşlanmaması ile bilinen yönetmen Christopher Nolan, atom bombasının patlamasını çekerken de gerçek bomba kullandı. Nolan konuyla ilgili olarak, bilgisayar grafikleri kullanılmadan Trinity testini yeniden yaratmak üstesinden gelinmesi büyük bir zorluktu, dedi. Andrew Jackson, görsel efekt süpervizörüm. Kuantum dinamiğinden, testin kuantum fiziğini temsil etmesine kadar filmin birçok görsel öğesini pratik olarak nasıl yapabileceğimize bakıyorduk, dedi. Ekibimle Los Alamos, New Mexico'da bir tepede olağanüstü hava koşullarındaki sert koşullar açısından çok büyük pratik zorluklar yaşadık. Filmin ama buna ihtiyacı vardı, dedi. 6 numara. Nolan'ın en uzun filmi Oppenheimer, kendisinin biyografik film dünyasına ilk adımını attığı film. Nolan filminin 3 saatlik bir final kurgusuna sahip olduğunu bildirdi. Uzun soluklu yapımlar Nolan'ın izleyicilerinin alışık olduğu bir durum ve bu haber birçoğu için şaşırtıcı olmayacaktır. Christopher Nolan 2012'de 164 dakikalık The Dark Knight Rises, 2014'te 169 dakikalık Interstellar'a imza atmıştı. Yönetmen Inception ve Tenet gibi diğer projeleri de 2 saatlik alışılageldik süreyle kolaylıkla geçmişti.
Şöyle ki IMAX kameralar ile çekilebilecek maksimum sınırında 3 saat olduğu biliniyor. 5 numara. Matt Damon, Cillian Murphy'nin çekimleri boyunca kafasının çok dolu olduğunu ve set yemeklerinin neredeyse hiçbirine dahil olmadığını söyledi. Cillian Murphy'nin sinema tarihinin en iyi performanslarından birine imza attığını belirtiyor. Filmin o yoğun fırtınasını bu kadar uzun süre nasıl taşıyabildi bilmiyorum. Tek kelimeyle büyüleyiciydi dedi. 4 numara. Nolan filmi Manhattan Projesi için yapılan bazı yapıların hala korunduğu gerçek Los Alamos'ta yapmayı düşünüyordu. Ama mevcut lokasyon artık Manhattan Projesi'nin Los Alamos'uyla eşleşmiyor. Lokasyonda yer alan Starbucks gibi modern binaları çekimin dışında bırakmak ya da dijital teknolojiyle ekarte etmek fazla masraflı olacaktı. 3 numara. Siyah beyaz sahneler yeni bir tür boş film gerektirdi. Hoytema şunları söylüyor. İlk önce Kodak'ı aradık. 65 mm siyah beyaz filminiz var mı diye sorduk. Tabii ki yoktu çünkü daha önce hiç yapmamışlar. Biz de yapabilir misiniz diye sorduk. Belki dediler. Sonra onlara küçük çocuklar gibi bıktırdık. Neyse ki bizim için zorluğa göğüs gerdiler, bize yeni üretilmiş, üzerinde el yazımı etiketler olan prototip filmi sağladılar. İlk gördüğümüzde çok etkilendik. Çok özel ve çok güzeldi, dedi. 2 numara. Barbie filmi ve Oppenheimer aynı tarihte vizyona girmeleri sebebiyle gündeme oturmuştu. Bu olayda sosyal medyada birçok meme sebep oldu. Şu anda dünya geneli Barbie filmi önde olsa da Türkiye'de en çok izlenen film Oppenheimer oldu. 1 numara. Şüphesiz ki en çok duyduğumuz şey insanların sinemadan çıktıklarında konuşamadıkları, kendilerine gelmelerinin uzun sürdüğü ve filmin izleyenler üzerinde büyük bir etkisi olduğu kesin. Bunun etkisi tabii ki de tarihte yaşanmış en büyük olaylardan olan, savaş bitiren ve binlerce insanın ölümüne yol açan şeyin baş kahramanın biyografi filmi olması. Filmde J. Robert Oppenheimer bu süreçte yaşadıkları ve kişiliği hakkında çok fazla bilgi ediniyoruz. Ve şu sözleri söylüyor.
Few people laughed. Few people cried. Most people were silent. Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that one way or another.
Bir EnOn videosunun daha sonuna geldik. Düşüncelerinizi merakla bekliyoruz. Videomuzu beğenmeyi, gelecek videolarımız için fikir ve yorumlarınıza seviniriz. Haftalık EnOn videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.